Selam gençler, hoş geldiniz. ÖSYM nereden nereye serisinde maddenin halleri doğa kimya konusunda çıkmış ve çıkabilecek benzer soruları gençler çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuza gelirsek X katısının bazı özellikleri verilmiş. Daha önce de bu şekilde arkadaşlar katının özellikleri verilip X katısının hangi madde olabileceği sorulmuştu. X katısının bazı özellikleri verilmiş. Tanecikler arasında hidrojen bağı vardır. Erime sıcaklığı düşüktür. Moleküller kristaldir demiş gençler. Bakın tanecikler arasında hidrojen bağı vardır diyorsa I ikide hidrojen bağı yok. P dörtte hidrojen bağı yok. Demirde yine hidrojen bağı yok. Bakın silisyum karbürde yine hidrojen bağı yok. D şıkkında suda ne vardır gençler? Hidrojen bağı vardır. Aynı zamanda moleküler kristaldir. Erime sıcaklığı düşüktür. Tanecikler arasında ne vardır? Hidrojen bağı vardır gençler. İkinci soruya gelirsek bazı türleri, bazı katı türleriyle ilgili ısıtıldığında yumuşayarak akıcılık kazanır. Bir arada tutan kuvvet elektrostatik çekim kuvvettir. Elektron bulutunun içindeki katyonlardan oluşur demiş. Buna göre katı türleriyle ilgili hangisinde doğru verilmiştir demiş gençler. Isıtıldığında önce yumuşayıp sonra eriyen maddelere biz amorf katı diyoruz. Onun için cevabımız ya C olacak ya A olacak. Diğerlerini ne yapıyoruz? Ediyoruz. Bir arada tutan kuvvetler eğer ki elektrostatik ya da elektriksel kuvvetler diyorsa bu da iyonik bağlıdır. İyonik bağlı katı olacak gençler. Elektron bulutunun içindeki katyonlardan, yani oradaki elektron denizi, elektron bulutu ifadesinden bahsederse gençler buna da biz metalik bağ diyeceğiz. Yani ikinci sorunun cevabı A olacak. Üçüncü soruya gelirsek katı madde kristalin bağ türü verilmiş. Yukarıdaki katı madde ve içerdikleri bağ türlerinin eşleştirmeleri verilmiştir. Hangisinde yapılan eşleştirme doğrudur demiş. Gençler kalsiyum sülfat. Kalsiyum sülfat nedir? İyonik bileşiktir. Bakın ne olacak? Kalsiyum sülfat metal ve e, ne olmuş? Anyonla katyondan oluşmuş. Yani bir metal ve S O dört eksi iki gibi bir anyondan oluştuğu için ne olacak? İyonik olacak. Yani bire ne gelecek gençler? C gelecek. Çelik ise gençler alaşımdır. Alaşımlar nedir? Metal, metal homojen karışımlarıdır. Yani alaşımlarda ne vardır? Metalik bağ vardır. ikiye ne gelecek? B gelecek. Grafit arkadaşlar kovalent örgülü katıdır. Buna da grafite de ne gelecek? A gelecek. Böylece cevabımız B şıkkı olacak gençler. Dördüncü soruya gelirsek güzel bir soru. Yukarıda şekilde bulunan X, Y sıvıları üzerinde görülen özdeş kaşıklar serbestçe bırakılıyor. Kaşığın X sıvısında hemen batarken bakın Y sıvısında daha uzun sürede battığı görülmektedir. Hangisi yanlıştır? Bakın kaşık Y sıvısında çok zor batıyor. Demek ki gençler Y'nin akıcılığı nedir? Akıcılığı azdır. Yani viskozitesi yüksektir. Y bal gibi bir maddedir.
X ise arkadaşlar yağ gibi bir maddedir diyebiliriz. O zaman X sıvısının viskozitesi Y sıvısından daha fazladır. Bu ifade ne olacak gençler? Yanlış olacak. Bize neyi soruyor? Yanlışı soruyor. Kaşığın yapıldığı madde değiştirilirse batma süresi değişir demiş. Gençler bakın kaşığın yapıldığı madde değiştirilirse, yani yoğunluğu büyük olan ya da yoğunluğu küçük olan ya da ağır hafif bir kaşık konulursa batma süresi ne olacaktır? Değişecektir. Bu ifade ne olacaktır? E, doğru ifade olacaktır. X sıvısının tanecikler arasındaki çekim kuvveti Y sıvısından fazladır demiş. Gençler viskozitesi büyükse viskozitesi büyük olan sıvının çekim kuvveti neydi? Daha fazlaydı. Yani burada çekim kuvveti Y büyüktür X olacak. Onun için üçüncü ifade yanlış oluyor. Cevabımız ne olacak gençler? D şıkkı olacak. Su, gliserin, bal, zeytinyağının viskoziteleri verilmiş. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Farklı sıvıların viskoziteleri farklıdır. Evet gençler, viskozite ayırt edici bir özellikleri. Farklı sıvıların viskoziteleri nedir? Farklıdır. Birinci ifade doğrudur. Balın akışkanlığı gliserinden fazladır demiş. Bakın gençler, balın viskozitesi burada en büyük. Yani akışkanlığı ne olacak? En düşük olacak. Bu ifade yanlış olacak gençler. Verilen sıvılar arasında molekül arası çekim kuvvetleri en fazla olan kimdir? Baldır. Balın çünkü viskozitesi çok büyük olduğu için çekim kuvvetleri de ne olacak? Çok büyük olacak. Yani üçüncü ifade de yanlış. A şıkkı doğru olacak gençler. Altıncı soruya gelirsek A sıvısının molar buharlaşma ısısı B sıvısının molar buharlaşma ısısından büyükmüş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Gençler bakın, bir mol sıvıyı buharlaştırmak için hangisinde daha çok uğraşmışız? A'da daha çok uğraşmışız. Yani A'ya daha çok ısı vermemiz gerekiyor. Bu da A'daki maddenin çekim kuvvetlerinin daha fazla olduğunu gösteriyor. Yani A'nın çekim kuvveti B'den daha büyük olacak. Bunu da buraya yazalım. Çekim kuvvetleri daha büyük. Aynı ortamda A sıvısının kaynama noktası B sıvısından büyüktür. Çekim kuvvetleri büyük olunca kaynama noktası da gençler ne oluyor? A büyüktür B olur. Yani çekim kuvvetleri artınca kaynama noktası ne oluyordu? Artıyordu. Bu ifade ne olacak? Doğru olacak. Aynı koşullarda A sıvısının buharlaşma hızı B'ninkinden büyüktür demiş gençler. Bakın çekim kuvvetleri fazlaysa buharlaşma hızı ne olur? Azalır. Onun için A'nın buharlaşma hızı B'den büyüktür ifadesi ne olacak? Yanlış olacak. Aynı sıcaklıkta B sıvısının buhar basıncı A'dan büyüktür demiş. Gençler çekim kuvvetleri küçük olan sıvıların buhar basınçları nedir? Fazladır. Çünkü çekim kuvvetleri küçük olunca maddenin uçuculuğu fazla oluyor. Buhar basıncı fazla oluyor. Onun için cevabımız ne olacak gençler? E şıkkı bir ve üç olacak. yedinci soruya gelirsek oda koşullarında ve özdeş kaplarda bulunan X, Y sıvıları bir süre bekletildiğinde şekil birdeki durumun şekil ikideki duruma dönüştüğü görülüyor. Buna göre demiş hangisi yanlıştır demiş gençler. Bu tarz soru çok çıktı. Tekrar tekrar sorabilirler. Bunu terazi ile olanı da sormuşlardı. İşte X'i bu tarafa koydular, Y'yi bu tarafa koydular. Bir müddet sonra terazinin bir kefesi bu tarafa, bir kefesi diğer tarafa doğru yükselmekte, biri alçalmakta. Buna göre dediler işte hangisi uçucudur, hangisinin buhar basıncı, hangisinin çekim kuvveti fazladır gibi sorular geldi. Şimdi biz gençler bakın şekil birden şekil iki meydana geliyorsa X'in uçuculuğu, bakın uçuculuk yazalım. X'in uçuculuğu Y'den daha büyük. Şimdi X'in uçuculuğu Y'den büyükse çekim kuvveti ise nedir? Y büyüktür X'tir. Çekim kuvveti Y büyük X'e kaynama noktası ne olacak? Y büyük X olacak. Uçuculuğu X büyük Y ise o zaman buhar basıncını şuraya yazayım. X büyük Y olacak gençler. Şimdi buharlaşma olayı gerçekleşmiştir. İfade doğrudur gençler. Bakın bunda bir sıkıntı yok. Buharlaşma olayı gerçekleşmiş. X sıvısı Y'den uçucudur. Bakın buraya yazdım. X sıvısı Y'den daha uçucu. Oda koşullarında buhar basınçları arasındaki ilişki X büyüktür Y'dir. Gençler yine e, buhar basıncı uçuculukla doğru orantılıydı. Uçuculuk buhar basıncıyla doğru orantılıydı. Onun için uçuculuğu daha büyük oluyor. X'in Y'den, yine X'in Y'den buhar basıncı daha fazla oluyor. Bu ifade de doğru. Tanecikler arası çekim kuvvetleri X büyüktür Y'dir demiş. Gençler X Y'den daha çok uçtuğuna göre çekim kuvvetleri ne dedik? Y büyüktür X olacak. Yani yanlış cevabımız ne olacak gençler? D olacak. Aynı koşullarda kaynama süresince buhar basınçları eşittir demiş. Aynı ortamda kaynayan bütün sıvıların, hiç cinsi önemli değil gençler, bütün sıvıların buhar basınçları birbirine eşittir. sekizinci soruya gelirsek, oda koşullarında sürtünmesiz pistonlu kapta sıvısı ile dengede halinde bulunan suyun buhar basıncı ayrı ayrı uygulandığında artar demiş gençler. Güzel bir soru. Şimdi sabit ne demiş? Sıcaklık sabit tuttuk. Pistonu B noktasına kadar itip sabitledik. Gençler buhar basıncını değiştiren üç tane etki var. S, Ç, S diyorum ben onlara. Sıcaklık, çekim kuvveti ve saflık. Bakın sıcaklık artınca buhar basıncı artar. Saflık artınca, saflık artınca yine buhar basıncı artar. Çekim kuvvetleri artınca buhar basıncı azalır. Başka hiçbir şey buhar basıncını değiştirmez. Şimdi sıcaklığı sabit tuttuk. Pistonu B kadar ittik. Bakın sıcaklık sabit, e, saflık sabit, çekim kuvveti sabit. Yani maddenin cinsi sabit. O zaman buhar basıncı ne olacak burada? Değişmeyecek. Pistonu A'dan B'ye getirdiğimiz zaman H iki O gazlar gençler, H iki O gazlar neye dönüşecek? H iki O sıvıya dönüşecek ve buhar basıncı böylece sabitlenecek. Şimdi ne demiş? Uygulandığında artar demiş. Gençler bir de değişmez. ikiye gelirsek pistonu A noktasında sabitleyip sıcaklığı artırırsak, bakın sıcaklık artınca buhar basıncı ne oluyordu? Artıyordu. İkinci ifade doğru. M musluğundan bir miktar H iki O sıvısı ekleme. Gençler miktarın artırılması ya da azaltılması buhar basıncını değiştirmez. Buhar basıncını buradaki etkiler değiştiriyor. Başka bir etki değiştirmiyor. Üçüncü ifade de yanlış oluyor. Yani cevabımız ne olacak gençler? Yalnız iki B şıkkı olacak. Dokuzuncu soruya gelirsek bir nem sorusu. Bir tane de daha önce nemle ilgili bu şekilde bir soru sordular gençler. Aynı sıcaklıkta bulunan A ve B şehirlerinden A şehrinin bağıl nemi yüzde yetmiş, B şehrinin bağıl nemi yüzde kırk beştir. Buna göre bu şehirlerle ilgili sıcaklık aynı miktarda düşerse A şehrinde yağış olasılığı B şehrinden fazladır. Hissedilen sıcaklık B şehrinde daha fazladır. A şehri doygunluk noktasına daha yakındır demiş. Hangileri yanlıştır diyor gençler. Bağıl nem arttıkça doygunluk noktasına doğru gideriz.
Doygunluk noktasına gelince sıcaklık az miktar düştüğünde yağış başlar. Burada doygunluk noktasına yakın olan kimdir? A şehridir. Çünkü A şehrinin nemi yüzde yetmiş iken B şehrinin nemi nedir? yüzde kırk beştir. Sıcaklık o zaman aynı oranda düşerse A şehrinde yağış olasılığı B şehrinden nedir? Daha fazladır. Çünkü yüzde yetmiş doygunluğa daha yakındır. Onun için gençler birinci ifade doğru olacak. İkinci ifadeye gelecek. Gelirsek hissedilen sıcaklık B şehrinde daha fazladır demiş. Gençler nem arttıkça hissedilen sıcaklık ne oluyor? Artıyor. Hissedilen sıcaklık A şehrinde daha fazladır. B şehrinde daha az olacak. Bu ifade ne olacak gençler? Yanlış olacak. Üçüncü ifadeye gelirsek A şehri doygunluk noktasına yakındır demiştik zaten. yüzde yetmiş bağıl nem doygunluk noktasına daha yakın. Bu doğru. Bize neyi soruyor gençler? Yanlış soruyor. Cevabımız ne olacak? Yalnız iki A şıkkı olacak. onuncu soruya gelirsek etanol, su, asetonla ilgili buhar basınçlarını vermiş. Buna göre verilen açıklamalar hangisi yanlıştır diyor gençler. Şimdi buhar basıncı olayında buhar basıncının hemen aklınıza şu gelecek. S, Ç, S gelecek gençler. Bakın sıcaklık artarsa buhar basıncı artar. Saflık artarsa buhar basıncı artar. Çekim kuvvetleri artarsa buhar basıncı azalır. Şimdi buna göre diyor aynı koşullarda asetonun denge buhar basıncı en fazladır. Gençler bakıyoruz, asetonun buhar basıncı zaten kaç? iki yüz otuz. Bu ifade doğru, bize yanlış soruyor. Suyun tanecikler arasındaki çekim kuvvetleri diğerin, diğerlerinden daha büyüktür demiş. Suyun çekim kuvvetleri daha büyük olduğu için zaten gençler bakıyorsunuz burada buhar basıncı küçük oluyor. Hemen yazalım, çekim kuvvetleri artarsa buhar basıncı ne olur? Azalır gençler. Onun için bu ifade ne olacak? Doğru olacak. Sıvı türü değiştikçe buhar basıncı değişiyor. Görüyoruz etanolde elli sekiz nokta yedi, suda yirmi üç nokta sekiz, asetonda iki yüz otuz. Bu ifade de doğru oluyor. Asetonun kaynama noktası diğerlerinden yüksektir demiş. Gençler burada çekim kuvveti en fazla olanın kaynama noktası ne olacak? En yüksek olacak. Ne demesi lazımdı? Asetonun bakın buhar basıncı iki yüz otuz hepsinden büyük. Yani kaynama noktası ne olacak? Hepsinden düşük olacak. Yani cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak gençler. on birinci soruya gelecek. Hal değişimine uğrayan saf maddelerde tanecikler arası etkileşim gençler bakın hangileri ne demiş? Kesinlikle değişir demiş. E, etkileşim ne olur gençler? Bakın etkileşim kesinlikle değişir. Yani orada zayıf etkileşim ne olacak? Zayıflayacaktır. Molekül yapısı gençler değişmeyecektir. Bakın molekül yapısı nedir? Kimyasal bir özelliktir. Molekül yapısı değişmeyecek. Yine kimyasal özellik değişmeyecek. Ama düzensizlik ne olacak gençler? Değişecek. Yani burada değişecek nedir? bir ve dört olacak. Cevabımız C şıkkı olacak gençler. on ikinci soruya gelirsek sıvı halinde bulunan saf bir madde donma noktasının altına kadar soğutulduğunda, bir madde donma noktasının altına kadar soğutuluyorsa ne hale geçecek? Katı hale geçecek gençler. E dışarı ısı vermesi, evet dışarıya ısı verecektir. Yani biz sıvıdan katıya doğru giderken dışarıya ne yapıyoruz? Isı veriyoruz. Daha düzenli hale geçecek, katıya geçecek, daha düzenli olacak. Kinetik enerjisi artması demiş gençler. Kinetik enerji artmaz.
Bakın daha ne olacak? Kinetik enerji sıcaklık düştüğü için azalacak. Çünkü biz donma noktasının altına kadar soğutuyoruz. Onun için sıcaklık düşecek. Cevabımız ne olacak? Beklenmez dediği için C şıkkı olacak. Molekül arası uzaklığın azalması beklenir. Katı hale geçme ne olacak? Beklenir gençler. on üçüncü soruya gelirsek on üçüncü soruda çok çıkan soru tarzlarından bir tanesi idi. X maddesinin hal değişimleri numaralandırılmış oklarla gösterilmiştir. Buna göre demiş hangisi yanlıştır? Gençler bakın katıdan sıvıya geçtik. Orada bir de erime meydana geldi. iki de sıvıdan gaza geçtik. Buharlaşma ya da kaynama diyoruz. Sabit sıcaklıkta olursa kaynama, her sıcaklıkta olursa buharlaşma. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır demiş. bir ve iki yönde düzensizlik artar. Evet gençler katıdan sıvıya ve sıvıdan gaza düzensizlik artıyor. beş yönünde potansiyel enerji sabit kalır demiş. Gençler potansiyel enerji düzensizlik arttıkça artıyor. beş yönünde potansiyel enerji ne demesi lazımdı? Artar demesi lazım. Cevabımız B olacak. üç yönü yoğunlaşmadır. Evet gençler bakın bu tarafa doğru yoğunlaşma. dört yönünde hacim azalır. Evet sıvıdan katıya geçtiğimiz için hacim azalıyor. üç ve dört yönü egzotermiktir. Evet üç ve dört yönü egzotermiktir. Gençler kesinlik sorusu olmadığı için su ile buz arasındaki o hacim azalma artma olayını burada almıyoruz. Yani kesinlik olsaydı o zaman sıkıntı çıkardı. Örnek on dörde gelelim. on dörtte de gençler karşımıza erime ve kaynama noktaları verilmiş. Buna göre X, Y, Z saf maddeler için aşağıda hangisi yanlıştır diyor. Bu da eskiden çok çıkan sorulardan bir tanesiydi. Şimdi biz ne yapıyoruz? Erime noktasının altındaki maddeye ne diyoruz? Katı diyoruz. Bu bölge katı bölgesi. Erime ile bakın kaynama arası sıvı bölgesi, bu bölge sıvı bölgesi. Kaynamanın üzerindeki bölgede gaz bölgesi. Şimdi oda koşullarında X, Y sıvı, Z gazdır demiş. Yani gençler yirmi beş derece sıcaklığa baktığımız zaman yirmi beş derece nereye düşüyor? Onları bir yazalım. Bakın yirmi beş derece X de buraya düşüyor. yirmi beş derece Y de yine buraya düşüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Z'de ise yirmi beş derece bakın buraya düşüyor. Gaz bölgesine düştü. Burada görüyorsunuz Y sıvı bölgesine düştü. X ise arkadaşlar yine sıvı bölgesine düştü. Onun için A şıkkı ne oluyor? Doğru oluyor. X, Y sıvılarından oluşan homojen karışım ayrımsal damıtma ile ayrılabilir demiş. Gençler sıvı sıvı homojen karışımları biz ayrımsal damıtma ile ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Uçuculuğu en az olan X'tir demiş. Kaynama noktasına bakacağız gençler. Kaynama noktası en büyük olanın uçuculuğu en küçük olacak. Uçuculuğu en az olan X'tir. Evet, X'in kaynama noktası yüz olduğu için çekim kuvvetleri çok büyük. Uçuculuğu nedir? Azdır gençler. Y sıvı olduğu tüm sıcaklıklarda X de sıvıdır demiş. Y'nin sıvı olduğu sıcaklık aralığına bakarsak eksi yirmiden gençler nereye kadar? seksene kadar bu aralıkta nedir? Sıvıdır. X'e bakıyoruz. X ise sıvı aralığı sıfırdan yüze kadardır. Sıfırın altında nedir? Katıdır. Bakın eksi yirmiden seksene kadar nedir? Eksi yirmiden seksene kadar. Şuraya da bir sıfır yazayım. Bakın eksi yirmi ile sıfır arasında bu madde nedir? Sıvıdır gençler. Ancak eksi yirmi ile sıfır arasında X ise nedir? Katıdır. X de sıvıdır demiş ya. Bu yüzden yanlıştır. Yani eksi yirmi ile sıfır aralığında e, ne olacak? X katı olduğundan dolayı cevabımız D şıkkı olacak. Yanlış soruluyor.
on beşe gelelim. on beşte gençler bir grafik sorusu. Grafik soruları da üniversite sınavında çok çıkan soru tarzlarından bir tanesi. Kaç tanesi yanlıştır demiş. Şimdi bakın ilk hal değişimi kırk derece, ikinci hal değişimi kırk dokuz. Yani bunun kaynama noktası kırk dokuz, erime noktası nedir? kırktır. Birinci ifadeye gelirsek on ile yirmi üçüncü dakikalar arasında heterojen görünümüdür. Evet gençler bakın şuralarda nedir? Şu düzlüklerde madde heterojen görünümdür. Bu ifade doğrudur. Bize yanlış soruyor. Erime sıcaklığı kırk derecedir. Evet az önce söyledik. Bakın erime burası, kaynama burası. Bu ifade de doğru. yirmi beşinci dakikada madde sıvı haldedir demiş. Gençler yirmi beşinci dakikaya gelirsek şu aradır. Evet şu hal nedir? Sıvıdır gençler. Yani bu grafiklerde şöyle giderken gençler bakın şöyle. Burası katı. Burası gençler katı sıvı. Burası sıvı. Burası gaz sıvı. yirmi beşinci dakikada yani şurada gösterdiğimiz halde nedir? Sıvıdır. Bu ifade de doğrudur. otuz beş ile altmışıncı dakikalar arasında maddenin kinetik enerjisi değişmez demiş. Evet otuz beş ile altmış arasında sıcaklık sabittir. Sıcaklık sabit olduğu için kinetik enerji nedir? Sabitli sıcaklık artarsa kinetik enerji ne olur? Artar. Bakın burada da bu ifade de doğrudur. beşinci ifadeye gelirsek buharlaşma sadece otuz beşinci ve altmışıncı dakikalar arasında gerçekleşir. Gençler sıvının olduğu her anda buharlaşma vardır. Aslında buharlaşma burada nerede başlar? Tam şu işaretlediğim noktada onuncu dakikadan itibaren başlar. Onun için arkadaşlar beşinci ifade yanlış. Yalnız bir diyoruz, A şıkkı oluyor. Evet gençler on altıncı soruya gelirsek saf X maddesine ait sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. İkinci bölgede potansiyel enerjisi en yüksektir demiş. Gençler potansiyel enerji en yüksek nerededir? Gazdadır. Onun için ne olacak? beş olacak bu ifade yanlış oldu. Kinetik enerjinin arttığı aralıklarda madde hal değiştirmektedir. Gençler potansiyel enerji değişirken hal değişimi olmaktadır. Onun için iki ve bakın dört bölgelerinde potansiyel enerji artmaktadır. Orada kinetik enerjinin arttığı aralıklarda madde hal değiştirmektedir. Hayır. Bakın kinetik enerjinin arttığı bölgeleri işaretliyorum. Burası, burası, burası. Madde burada hal değiştirmez. Düz olan yerlerde hal değiştirir. Bu ifade de nedir? Yanlıştır. Maddenin ikinci ve dördüncü aralıklarda öz kütlesinin birbirine eşit olduğunu söylemiş. Gençler böyle bir şey yok. İkinci ve dördüncü aralıklarda madde bakın bir yerde katı sıvı halde, diğer yerde gaz ne halde? Sıvı halde. Yani gaz sıvı halinin öz kütlesiyle katı sıvı halinin öz kütlesi nedir? Aynı değildir. Bu ifadede nedir? Yanlıştır. Cevabımız ne olacak gençler? E şıkkı olacak. on yedinci soruya gelirsek bir doğa kimya sorusu. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini önlemek için alınabilecek tedbirlerden değildir demiş. Fabrika atıklarını demiş arıtım tesisi kurulması olur. Geri dönüşümü kolay doğada parçalanabilir plastikler üretilmesi olur. Deterjan kullanımının artırılması olmaz. Deterjanlar çevreyi çok kirletir gençler. on sekizinci soruya gelirsek aşağıda verilen gazlardan hangisinin sera etkisine neden olan gazlar arasında yer almaz? Gençler bu kadar kolay çıktı. Bakın su buharının sera etkisine yoktur. Karbondioksit, metan gazı, N iki O, S O iki gibi kükürt dioksit, diazot, monoksit gibi gazlar sera etkisini fazlalıkla yapmaktadır. Burada cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak gençler. Evet, maddenin halleri doğa kimya ünitesinde ÖSYM nereden nereye serisindeki sorularımızı çözdük gençler. Görüşmek üzere, kolay gelsin, başarılar dilerim, iyi günler.